Üyelerimiz, müsaade ederseniz iki cümle etmek istiyorum.
Arkadaşlar dinleyin lütfen. Arkadaşlar dinleyin.
Özellikle özellikle Sayın Saran'ın bunu dinlemesini rica ediyorum. Sayın Saadettin Saran'ın, çünkü seçildiği takdirde onu da etkiliyor.
Ben konuşuyorum.
iki bin on üç yılı... Arkadaşlar istifa diye bağırmanıza gerek yok. Yarın zaten seçim var. Sonuçlarını göreceğiz hep beraber. Şimdi Sayın Saadettin Saran ve ekibine söylemek istiyorum. Arkadaşlar müsaadenizle bitirelim de çıkalım buradan. Sayın Saadettin Saran ve ekibi iki bin on üç yılından beri yapılan her